Bismillahirrahmanirrahim. Evet kıymetli dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bir ayet bir hadis video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu videomuzda da çocuk en sevimli nimet adlı başlığımızdan devam edeceğiz. O zaman hızlıca videomuza geçelim. Bismillah. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ اِمَامًا. Sadakallahu aleyhi. Onlar ey Rabbimiz eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle diyenlerdir. Hadis-i şerifte ise Ali bin Ebu Talip radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem torunu Hasan için akika olarak bir koyun kurban etti ve Fatıma onun başını tıraş et ve saçının ağırlığı kadar gümüşü sadaka olarak ver buyurdu Peygamber Efendimiz. Evlenip aile kuran bireyleri en çok mutlu eden şeylerden biri Allah'ın onlara hayırlı bir evlat lütfetmesidir. Çocukları kendisi için göz aydınlığı olan ebeveynin dünyada mutlu olduğu gibi ölümünden sonra da amel defterine sevaplar yazılmaya devam edeceğini bilen Rahman'ın has kulları kendi kurtuluşları için dua ederken eşlerini ve evlatlarını da hayır dualarına mahrum etmezler. Çocukları dünyaya gelmeden dua etmeye başlayan müminler yavrularına kavuştuklarında da bu nimetin şükrünü eda etmeyi ihmal etmezler. Onlar bilirler ki Rablerinin dualarını kabul buyurup onlara bahşettiği çocuklar ancak Allah'ın rızasına uygun olarak yetiştirildiğinde dua sahipleri için göz aydınlığı olur. Anne babanın bu uğurdaki çabası ise çocuğu lütfeden Rabbine yönelik fiili bir şükran ifadesidir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem torunları olduğunda onlar için kurban keserek Rabbine olan şükran duygularını ifade etmiş, gerekli maddi imkanlara sahip ümmetine bu konuda tavsiyede bulunmuştur. Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma'nın oğlu muhacirler için çok değerliydi. Medine'de doğan ilk çocuktu. Doğuşuyla Yahudilerin Müslümanların çocukları olmasın diye büyü yaptıkları yönündeki söylentiyi ortadan kaldırıyordu. Müslümanların gelecekle ilgili ümitleri tazelenmişti. Ona Abdullah ismini verip ağzını hurma ile tatlandıran Allah Resulü mutluluk kaynağı olan yavru için dua etmişti. Tüm çocukları sevinçle karşılayıp onların kulaklarına iman esasları olan cümlelerden oluşan ezan ve kâmet okuduktan sonra isimlerini veren Peygamber Efendimizin diğer tavsiyesi onların tıraş edilip saçları ağırlığınca sadaka verilmesi idi.
Cinsiyetinden, fiziki özelliklerinden bağımsız olarak tüm çocuklar sevinç kaynağıdır. Dünya hayatının süsüdür. Bazı aileler istedikleri cinsiyette çocukları olmadığında üzülmekte, bu konuda hiçbir sorumluluğu olmayan anneler suçlanıp hor görülmektedir. Oysa ki onlardan birine bir kız müjdelediğinde öfkelenerek yüzü kapkara kesilir ayetinde ifade buyurulduğu gibi istediği cinsiyette çocuğu olmadığı için üzülmek cahiliye adetidir. Çünkü doğacak çocuğun cinsiyetini belirleyen Allah Teala'dır. Müslümana yakışan onun tercihini, yani Allah'ın tercihini severek kabul etmektir. Günümüz şartlarında çocuğun cinsiyetini önceden belirleme ihtimali olsa bile böyle işlem yaptırmayı düşünmek kul olmanın sınırlarını aşmak demektir. Engelli çocuklar da aileleri için zor bir imtihandır. Çocuğunun engelli olacağını öğrendikten sonra onu kürtaj yoluyla aldırmayı düşünmek ise imtihana rıza göstermemek anlamına gelir. Sağlıklı doğduğu halde ilerleyen yaşlarının hastalık ya da kaza gibi sebeplerle engelli bir hale gelen bir çocuğun yaşamaya hakkı olduğu kadar anne karnında iken engelli olduğu tespit edilen çocuğun da yaşama hakkı vardır. Rabbimizin lütfettiği her çocuğun değerli olduğu ve anne babası için göz aydınlığı olma fıtratıyla yaratıldığı unutulmamalıdır. Tüp bebek yöntemiyle çocuk sahibi olmak caiz midir? İster kadın ister erkekteki bir kusur sebebiyle tabii ilişkiyle gebeliğin gerçekleşmesi mümkün olmadığı takdirde Din İşleri Yüksek Kurulu'nun 20.05.1992 tarihli kararına göre döllendirilecek yumurta ve spermin her ikisinde nikahlı eşlere ait olması, yani bunlardan herhangi birisinin yabancıya ait olmaması. İkinci olarak döllenmiş olan yumurta başka bir kadının rahminde değil de yumurtanın sahibi olan eşin rahminde gelişmesi ve üçüncü olarak da bu işlemin gerek anne babanın gerek doğacak çocuğun maddi, ruhi ve akli sağlığı üzerinde olumsuz bir etkisinin olmayacağı tıbben sabit olmak şartıyla tüp bebek yöntemine başvurmakta bir sakınca yoktur. Başka kadının yumurtası veya kocası dışında yabancı bir erkekten alınan sperm ile bir kadının gebeliğinin sağlanması ise caiz değildir. Evet dostlar, bir ayet bir hadis videomuzun sonuna geldik. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.